Merhaba herkese. Kimdir ve Nerelidir kanalına davet ettiler beni. Konuk oldum. Kendilerine teşekkür ediyorum öncelikle beni davet ettikleri için ve sorular hazırlamışlar. Önümde kartlar var. Sarı kartlar, mavi kartlar ayrılmış. Sarı olan kartları Kimdir ve Nerelidir kanalının hazırladığı sorular. Ne çıkacağını ben de bilmiyorum. Sürpriz olacak bunların hepsi. Bu maviler de sosyal medya. Bakalım neler gelmiş. Gerçi biraz e, YouTube videosunun altında yazılan yorumlara göz atmıştım ama bak hepsini görmemiş olabilirim. Sarı kartlardan başlayalım o zaman. Ne zaman ve nerede doğdunuz? İstanbul'da doğdum. Süleymaniye'de bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında. Bir sonraki soruda boy, kilo, göz rengi, burç. Burçtan başlayalım. Yay burcuyum. Aralık ayında doğdum. Buradan doğduğum ay da çıkıyor ortaya. Boy, kilo, göz rengi bir doksan boyundayım. Kilom seksen, göz rengi de ela. Kaç kardeşsiniz? Dört kardeşiz. En büyükleri benim. Üç erkek, bir kız. Anne ve babanız hakkında bilgi verir misiniz? Annem hayatta, babam vefat etti. iki bin yılında, epey bir zaman oluyor. Annem ev hanımı. Babam da serbest ticaretle uğraşıyordu. Aslında gazeteciydi. İstanbul Gazetecilikten mezun olduktan sonra o dönem e, bir süreliğine gazetecilik mesleğini devam ettirmiş. Tercüman gazetesi vardı eskiden. Sonra bakmış Türkiye'de bugün de geçmişte de hep gazetecilik sorunlu, problemli bir iştir. En sonunda bırakmaya karar vermiş, ticarete atılmış. Ondan sonra hayatını öyle devam ettirmiş. Ta ki iki bin yılına kadar. Gelecek daha mı iyi, daha mı kötü diye bir soru. Ben mutlak iyi veya mutlak kötü kavramlarına inanmıyorum. Her iyinin içinde kötü, her kötünün içinde biraz iyi vardır. İkisi iç içe geçmiş. Kimisine göre bir dönem iyidir, kimisine göre kötüdür. O yüzden yani karamsar da bakmıyorum. Yani gelecek kötü olacak diye bakmıyorum. Gelecek nasıl olursa olsun herkes kendi iyisini yaratmalı bence gelecekle ilgili. Geçmişe gitme şansın olsa nereye, niçin gitmek isterdin? Bu da güzel bir soru. Bir zaman yolcusu sorusu. Geçmişe gitme şansım olsa, elimde öyle bir güç olsa olaylara müdahale etmezdim. Sadece gözlemci olarak bakardım neler oluyor, neler bitiyor. Çünkü zamana müdahale etmek, gidip orada bulunmak, hatta girip biriyle bir, bir cümlelik bir konuşma bile yapmak tarihin akışını, zamanın akışını değiştirebilir, zaman paradoksları oluşturabilir. O yüzden müdahale etmeden tarihteki büyük olayları gözlemlemek isterdim. Tarihte yaşamış büyük fikir insanlarının o fikirleri nasıl doğurduğunu, o süreçleri izlemek isterdim. Çok şey sayılabilir ama güzel olurdu tabii. Zamanda seyahat edebiliyor olmak. Herkesin mutlaka okuması gerektiğini düşündüğün aklına gelen ilk kitap.
Şimdi dünyada yedi milyar insan yaşıyor. Bu yedi milyar insanın bir buçuk milyarı Müslüman, iki milyarın üzerinde Hristiyan var. yüz milyona yakın da Yahudi var. Toplamda baktığınız zaman dünyadaki insanların yarısından çoğu, dört milyardan fazla bir insanın inandığı ve kaynağını aynı yere dayandırdığı bilgilerin için, içinde toplandığı kitaplar var. Bunlar Kur'an, Tevrat, İncil veyahut da ikisini Tevrat, İncil'i birleştirip Bible, Kitab-ı Mukaddes olarak da alabiliriz. Milyarlarca insan buna inanıyor ve bu insanlar içerisinden dünyayı idare eden, edenler çıkıyor. Ee, dünyanın sanatına, bilimine, endüstrisine, her şeyine yön veren insanlar bu inançlardan çıkıyor. O yüzden bu kitapları bilmeden dünyanın nereye gittiğini, dünyanın sosyolojisini, geçmişini, geleceğini doğru okumanın çok mümkün olduğunu düşünmüyorum ben. O yüzden bir ateistin bile bu metinleri okuması gerekir. Herkesin mutlaka okuması gerektiğini düşündüğüm kitaplar sorusunun cevabı da bence böyle. Hangi takımı tutuyorsunuz? Takım tutmuyorum doğrusunu isterseniz. Futbolla ilgilenmiyorum çünkü. Kola mı, ayran mı? Yerine göre değişir. Kola da olur bazen, bazen ayran. Lahmacun mu, hamburger mi? Güzel sorular. Bazen lahmacun, bazen hamburger. Yerine göre değişir. O yüzden kesin katı e, kurallarım yok. Hayatın her döneminde zamana ve mekana göre e, uyum sağlayabiliyor olması lazım. Değişebiliyor olması lazım. Çay mı kahve mi? İkisi de. Ama en çok hangisini içiyorum? Çay daha çok içiyorum, evet. İntikam almak mı, affetmek mi? Buna direkt affetmek diyebilirim. Yaz mı, kış mı? Sonbahar. Baharı daha çok seviyorum. Yazın çok sıcak, kışın da soğuk oluyor. Ortası en güzeli. Duygusal olmak mı, mantıklı olmak mı? Mantıklı olmak bence.
Duygusal bir insana benziyorsunuz gözlemlerime göre.
Evet.
Nasıl düşünüyorsunuz?
Aslında doğru. Duygusal bir insan olduğum doğru. Duygusallık sadece kendi içimde, mantık da dış dünyada diye ayırabilirim. Kaç kitabınız var ve yazdığınız bir kitap var mı şu an? Ben altı tane kitap yazdım. Şu ana kadar yayınlanmış. Özgün ama çevirmenim de aynı zamanda. Çevirisini yaptığım, İngilizceden Türkçe'ye çevirdiğim ve onu da o zaman sayarsak o zaman e, dokuz on tane diyebiliriz. Şu an yazdığım kitap var mı? Kafamın içinde var. Yakında gelir inşallah. Fikirlerini beğendiğiniz, geçmiş tarihte yaşamış Üç insan. Albert Einstein diyelim. Aldous Huxley diyelim. Türklerden de olsun bari bir tane. Cemil Meriç diyelim. Üç kişiyle sınırlandıracaksak. İlk üç hobin nedir? Müzik var. Kitap okumak hobi mi? Ya ben onu hobi olarak sayamayacağım. Artık benim hayatımın bir parçası olmuş. Spor var bir de. Spor yapıyorum ciddi şekilde uzun yıllardır. İlk üç hobin. Fobim yok aslında. Eskiden vardı. Yükseklik fobim vardı. Ama yamaç paraşütü pilotu olduktan sonra, uçmaya başladıktan sonra o fobi yok oldu gitti. Bir de köpekten korkardım eskiden ama artık korkmuyorum. Kimlikteki tam adınız nedir diye soru var. İsmim Hamza Yardımcıoğlu, bu kadar. Şimdi sosyal medyadan gelen sorular var. Onlara bakalım biraz. Tahsilinizi merak ediyorum. Gençlere öneriniz nedir? Ben iktisat okudum. Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde. Gençlere önerim de şudur. Bir meslek seçtiğiniz zaman yapacağınız işi ömrünüz boyunca yapacaksınız. Ve o işe gidip geldiğiniz zaman çalıştığınız, beraber çalıştığınız insanları eşinizden bile fazla göreceksiniz. Sürekli onlar olacaksınız. Yani aslında hayatınızı seçeceksiniz mesleğini seçerken. O yüzden severek yaptığınız bir şeyi seçmeniz lazım. Dünyadaki bence en büyük bahtsızlık se- sevmediğiniz, yapmak zorunda olduğunuz bir işi yaparak hayatınızı geçirmektir. O yüzden öyle bir şey seçin ki severek yapın ve bu sizi yaptığınız işte çok daha ileriye taşıyacaktır. Evet, Fatih Han isimli bir izleyicimiz sormuş bunda. Neler seni mutlu eder, nelere öfkelenirsin, görmek istediğin yer, hangi müziği sever, kimi dinler demiş. Herkesi ne mutlu ediyorsa beni de onlar mutlu eder. Ondan sonra nelere öfkelenirsin? Sınırlar, sınır ihlalleri. Belki bu öfkelendirebilir biraz. Ama öfkemi de çok fazla belli eden bir insan değilim. Et, etmemeyi genelde tercih ediyorum. Görmek istediği yer. Dünyada görülmeye değer o kadar çok yer var ki tek bir tane sayarak bunu sınırlandırmak istemem açıkçası. İstanbul sokaklarında, sur içinde özellikle gezmek mesela çok hoşuma gider. Geceleri özellikle o sokaklardan kim bilir kimler kimler geçmiş, ne olaylar ne hikayeler yaşanmış tarihte. Güzel oluyor bunları hissetmek, düşünmek. Hangi müziği sever? Evet, rock müzik daha çok seviyorum. Blues, blues da çalıyorum aslında. Blues müzisyeniyim, gitaristiyim. Kimi dinler? Muddy Waters iyidir, John Lee Hooker iyidir, Stevie Ray Vaughan iyidir. Daha çok isim var. Eric Clapton'ı severim. Ondan sonra Gary Moore severim. Çok var yani, saymakla bitmez. En utandığı an, en gurur, gururlandığı an demiş. Vallahi hiç aklıma gelmiyor. Yani bilmiyorum bunlar, bu soruların cevapları ne olur. Dizi film izler mi? Evet, sinema filmleri izliyorum ama dizi pek izlemiyorum. İzlemeyi isterim aslında. Güzel diziler var da. Yani bir bölümden başladığınız zaman çok ciddi mesai harcamanız gerekiyor. Zaman da çok kıymetli. O yüzden ona ayıramıyorum ama sinema filmlerini evet seviyorum. Bolca izlemeye çalışıyorum. Hangi enstrümanları çalıyor diye sorulmuş. Müzik hakkında ne düşünüyor? Gitar çalıyorum. Ee, gitarın diğer her çeşidini çalarım yani. Elektro, akustik, bas gitar da çalabilirim. Ailesini merak ediyorum. İlla ki aileden böyle gizemler, araştırma ile ilgili birileri olmalı diye düşünüyorum. Yok. Tek benim. Öyle bir aykırı tip çıkmış aileden. En çok beğendiği film ve kitaplar neler? Matrix filmi, özellikle birinci bölümü. Kitaplar da çok var da ilk aklına gelen söylenir ya. Aklıma Richard Bach'ın Martı kitabı geldi şu anda. Araştırma yaptığın konulara ilk merakın, eğilimin nasıl başladı acaba? iki binli yılların başlarıydı. Ben aslında öncesinde de doksanlı yılların sonlarında, e, hatta sonlarında değil, ortalarında ben çevirmen olarak meslek hayatıma başlamıştım. Sonra çevirmenlik biraz yayıncılık sektörüne kaydı. Bu sefer kitap çevirileriyle ilgili işler yapmaya başladık. Bana bir kitap geldi Türkçe'ye çevirmem için. Bu şeydi, e, Ultimate World Order diye, Sonuncu Dünya Düzeni, The Jewish Utopia diye, Yahudi Ütopyası. O, onu tercüme ettikten sonra o çok beğenilmişti. Devamında bu sefer Jesus Papers diye bir kitap geldi. İsa Yazmaları diye. The Greatest Cover-Up in the History diye. In, e, tarihteki en büyük ifşa ediş. O daha farklı isimle çevrildi gerçi Türkçe'ye de. Tarihteki en büyük sırrın açığa çıkışı diye. O kitapta da Hazreti İsa'nın e, çarmıhta ölmediği, çocukları olduğu ve neslinin hala devam ettiği iddiası üzerine kurulu Hristiyan dünyasını alt üst eden e, bir teori vardı. Michael Baigent yazmıştı kitabı. Michael Baigent daha öncesinde Kutsal Kan, Kutsal Kase kitabını yazmıştı Richard Leigh ve Henry Lincoln'la birlikte. Dan Brown da zaten e, şeyi, Da Vinci şifresini tamamen o kitabın üzerindeki hikayeye göre kurguladı. Hatta bunlar bir ara o zaman davalık falan da oldular. Dan Brown'a dava açmışlardı. Bizim teorimizi aldı, intihal yaptı, üzerine kitap yazdı falan diye. O çok enteresan hikayeydi. Hazreti İsa'nın e, Soyunun devam etmesi, bu Hristiyanlıkla ilgili bütün dünyanın kilise tarafından kandırılmış olması, böyle bir komplo teorileri içerisinde çok ön plana çıkmış, dünyanın en büyük ciddi komplo teorisi olarak da kabul edilmiş bir şeydi. İşte o da iki binli yılların başlarıydı. Onlara bu sefer öyle yavaş yavaş girince sonra kendi ben de kendi kitaplarımı yazmaya başlayınca Kutsal Klon'u yazdım. Orada da yine bir komplo vardı. Ee, işte öyle derken e, kitaplar, sonra televizyona taşıdım bu meseleleri. Ondan sonra internet yayınları vesaire derken böyle dallandı budaklandı. Böyle girdik yani bu işlere. Müziğe ilginiz olduğunu duyduk. Bize şarkı söyler misiniz? Tamam, size iki tane şarkı söyleyeceğim. Bir tanesi kendi bestem olacak. Birincisi ismi Babylon. Bunu Mediahead isminde bir grubum vardı. Şu anda yeni müzikler üretmiyoruz bu grup olarak. Ama eski bayağı bir bestelerimiz, kliplerimiz olmuştu. Onlardan bir tanesi Babylon. Onu çalacağım, söyleyeceğim. Bir de bir cover parça söylerim size. O da Cat Stevens'ın Wild World şarkısı. İnşallah beğenirsiniz. Evet, sorular bu kadar.